Olsun, gelmiş ya. Bir de şu çocuklar barışsaydı. Yavrum, al çay demledim. Sağ ol.
Güven, hadi seni bekliyorum.
Geldim geldim. Öyle bir yere koymuşsun ki.
Ben koymadım ya. Annem gidince hep öyle oluyor. Babam ne geçerse eline kaldırıyor bir yerlere.
Aslıcığım doktorculuk oynamaya benzemez yalnız bu işler.
Allah Allah. İlk defa yemek yapmıyoruz canım.
Vallahi bana pek öyle gelmedi. Zehirlenmeyelim sonra.
Bana bak.
Baktım sana. Baktım.
Ya Güven. <laughs> Ya dur. <laughs> Ya Güven yapma. Ya lütfen. Baba?
Ne yapıyorsunuz?
Hiç, ben yemek yapıyordum. Güven de bana yardım ediyordu.
İyi.
Bir şey mi oldu?
Yorgunum biraz.
Buyurun. İyi günler.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz, buyurun.
Ben bir fotoğraf bastırmak istiyorum.
Tabii, CD'de mi fotoğraflar?
Yok. Buna kaydettim. Yalnız içinde başka dosyalar da var.
Tamam. Hangisini basıyoruz?
Aslı Deniz.
Adam bir de çamura yatıyor. Öğrenmiş tabii yangını. Senet sepet ne varsa hepsi yandı gitti. Nasıl ispatlayacaksın demeye getiriyor. Doğru. Bir kuruş borcum yok dese ne yapacağım? Nasıl ispatlayacağım?
Kamil baba, ver adresini gideyim alayım hemen.
Saçmalama oğlum. Ödemeyeceğim demiyor ki. Sadece geciktirmek istiyor.
E ne yapacaksın o zaman?
Bilmiyorum.
Ya bırak ben halledeyim.
Gidip yakasına yapışacaksın. Ne olacak? O zaman hiç ödemeyecek.
Ne yapacağız?
Bir hal yolu bulacağız elbet. Kızım, sana verdiğim para duruyor değil mi?
Hı hı.
İyi bari. Biraz dikkatli harca da bir süre para filan veremeyeceğim sana.
Tamam baba.
Neyse. Ben hazırlanayım.
Sen nereye gidiyorsun?
Zeytin'le, köylülerle bir konuşayım. Birkaç gün kalırım herhalde. Sen de suya git. Evde tek başına kalma.
Tamam.
Aslı.
Güven. Ne diyeceğini biliyorum. Olmaz.
Buyurun fotoğrafınız hazır.
Teşekkürler.
Rica ederim.
İrma? Kızım.
Deniz? Leyla yok mu?
Bilmem, görmedim. Sen neredeydin?
Mine'nin annesiyle konuşmaya gittim.
Ne?
Kahve içtik birlikte. Biraz sohbet ettik.
Ne dedim ben sana? Benim işlerime karışma demedim mi?
Karışmayacağım zaten. Bu son. Niye gittim biliyor musun? Çünkü seni böyle görmeye dayanamıyorum. Gidip özür diledim kadından. Sırf ikinizin arası düzelsin diye gururumu ayaklar altına aldım. Bundan sonra da herhalde beni suçlamaktan vazgeçersin artık.
Hadi hazırlan çıkalım, Kamil Baba gitti.
Nereye gideceğiz?
E yalnız mı kalacaksın burada?
Kalalım burada birlikte. Kimse yok zaten. Ben de gitmek istemiyorum başka bir yere.
Üzülme artık ya.
Güven, nasıl üzülmeyeyim ya? Babam aylardır zeytinlikte kalıyor. Adamın bir yıllık emeği yandı gitti. Hem de benim yüzümden.
Hoppala, nereden çıktı bu?
Duymadın mı? Senetler de oradaymış. Yanmış işte hepsi.
Aslı hayır. Kendini suçlamaya kalkma. Nasıl düzeltebiliriz onu düşünelim. Olan olmuş artık. Üzülmenin kimseye faydası yok.
Ama ya dur. Efendim Su. Ha, pardon unutmuşum ya. Ha, sen çıktın mı? Geliyor musun? Tamam o zaman bize gel. Tamam buradan gideriz. Hadi. Sana söylemeyi unuttum. Sabah seninle ayrıldıktan sonra Mine ile buluştuk.
Duydum gelmemiş akşam.
Evet yani konuştum ama dinlemiyor ki. Biz de ikisini barıştırmak için bir şeyler yapmaya karar verdik. Gerçi bu kafayı nasıl yapacaksa. Güven ya.
Sen hiç merak etme, ben sana yardım edeceğim. Planı anlat bakayım.
Şimdi şey yapalım diyoruz. Sularda...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.